Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Brawl Stars oynayacağız bakalım. Evet, şurada şeylerimiz birikmiş. Açtım, Süper Ender kötü. Paramız iyidir. Şimdi bastım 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 bastım, Ender ne ya? Neyse arkadaşlar. Bizim kulübe gelmek istiyorsanız ne kadar bir 9 kişi var. Tek prolar girebilir. Ne diyeyim arkadaşlar? Şimdi Byron oynayayım. Evet, maça giriyorum. Evet arkadaşlar, şöyle yapacağım, sizin için daha iyi olur. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım ya. Oo, Edgar var, Kaze var, Piper var. Abo. Bilmiyorum valla baba. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle Kaze'yi alırsam çok iyi olacak. Gel bakayım buraya Kaze. Tamam, Kaze öldü. Bay bay Kaze kardeş. Evet arkadaşlar, şimdi koşuyorum. Bir tane Mace var değil mi? Evet. Oo, hiperim de olacak. Bir tane daha vursam hiperim. Hadi be. Çok az canım var. Şerif, sana çok teşekkür ediyorum. Beleş yük. Beleş yüklere hayır demeyiz tabi. Hiperim de olmasına çok az kaldı arkadaşlar. Boynum ağrıdı arkadaşlar ya. Şöyle her yeri bir yoklayayım. Evet. Orada orada orada. Hiper şarj ve ulti dostum. Hiper basmamışım. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha maça gireceğim. Açtım desansı, 150 kredi iyidir. İyi bir şey demeyelim. Kimi alsam? Arkadaşlar bir daha Sprout deneyebilirim. Öbürküsünde Sprout almıştım. <laughs> İğrenç gibiydim. Kimi alsam kimi? Arkadaşlar şimdi. Tamam, başka bir maç gireceğim. Bunları bir alalım. Hoppa. Duo var. Duo oynayalım. Evet. Böyle oynayacağım. Hemen açtım. Evet. Karşısı rezalet arkadaşlar. Tek Spike'yi. Spike'ı da alırlar herkes. Surge'le maç. Surge'le ben çok iyiyim. Byron zaten Jackie'yi alır. Gördüm Jackie'ni. Jackie kardeş, senin şansın yok. Beni almaya gelsin. 3 ulti basmayacağım boşuna. Böyle bir tane kötü karakteri de basılmaz.
Arkadaşlar şimdi net Spike'in yerine, evet. Tamam, daha iyi, daha iyi. Şuraya ultiyi bastım çünkü buradan böyle vururum diye. Evet, Spike'ın işi burada ama Maple var burada. <coughs> Pardon arkadaşlar. Ben şimdi ona aksesuar basacağım. Nita. Bye bye Nita kardeş. Oo, ayısını atmış. Ayısını atsa bile ne olur ki? Hiçbir şey yapamaz. Evet, buradan bir kere beleşlik şey kazandı. Evet, Nita ağlıyor. Nita ağlama Nita. Gel bakayım sen şöyle. Gel bakayım sen şöyle. Oo, tamam, gelsin gelsin. Ulti de. Sadece. Evet, Surge'le hiperimiz var. Ben hiperle direkt alacağım. Zaten bilerek gördüğünüz gibi oldu. Bekliyorum. Hadi artık. Bakalım nerede? Ama boş oldu bu maç. Kötü oldu ya. Boşuna maçı kaybedeceğiz. Neyse, devam edelim bakın. Aha. Hiper şarj. Ulti. Arkadaşlar nasıl kaybettim söyleyeyim mi size? Ya of, tamam. Neyse arkadaşlar, bir daha gireceğim. Bu kez arkadaşlar ne yapacağımı söylüyorum. Bu kez şöyle yapacağım. Her karakterimi salacağım. Sonra Surge ile hepsini almaya çalışacağım. Derken uf, karşıya da Edgar gelmesi şaka mı? Tamam, kendimi gideceğim öldüreceğim. Şurada öldüreyim. Evet, salacağım. Al kanka beni. Hadi hemen hemen hemen. Tamam. <coughs> Evet, şimdi Maple'ı da salacağım. Şöyle bilerek hiper diyorum, anladınız siz. Ama al beni kankam. Hadi kanka, hadi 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 hadi. Öldür öldür öldür. Rakibin hiç haberi yok, hadi kanka. Rakibin hiç haberi olmayacak çünkü. Ama yani Edgar'la alabilir miyim bunu hiç düşünemiyorum. Hani neyse, yapacağız. Edgar bence ben alamayacağım. Şöyle alacağım. Tamam, iyiyiz iyiyiz. Şu an iyi gidiyoruz. Aksesuar da bastık. Aha, oyunu saldım. Şu an adam oyunu saldı. Edgar'la da oyunu salarsa mis gibi olur da neyse, biz Edgar'ı da alacağız sanırım. Edgar şu an orada. Evet, bir kere canı gitti. Tek Nani kaldı. Nani kaldı. Hadi Nani'yi de alırım inşallah.
Nani'nin ultisi var. Tamam, beni alamayacağı için. Nerede? Hah, bu da mı Nani? Nani kanka, beni almasan olur mu? Nani'ye de bir şey diyor sanki. Dört canı var, alırım. Şöyle bir tane suyu çeksem. Evet, aldım. Evet arkadaşlar, burada bitti. Bir tane günlük hediyemiz yok. Günlük hediye diyorum. Bunu da açalım. Süper Ender destansı. Patladı destansı da. Sprey. Şurada 100 kredimiz. Açtım. Süper Ender. Bir şey çıkmadı. Buradan da bunu aldık. Evet arkadaşlar, bitti. Abone olup like etmeyi unutmayın. Bay bay.